Yaşım 18, kafam bozuk. Ülkeleri ben kurtarıyorum. Uyarıyorum insanlığı. Mazlumun yanındayım. Zalimin tam karşısında. Kafire yumruk oluyorum. Düşünüyorum. Düşünüyorum geceler boyu. Tağutları deviriyorum ve batıl düzenleri. Kahpeleri asıyorum, kesiyorum. Ben teslim oldum. Allah'ım nusret. Müslümanım ben. Yaşım da 18. Çoğunluğa aykırı düşünceler. Yatmıyor aklıma savunuları. Ben farklıyım. Ben farklı. İnsanlar nereye bu gidiş? Durmuyor kimse. Bağırıyorum, çıkmaz sokak. Duymuyor kimse. Olmuşlar bana sağır. Gencim bir volkan gibi. Tutsalar elimden patlayacağım ben de. Stratejiler geliştirdim yangın alanlarına dair. Olmaz, olmaz, böyle gitmiyor. Gitmeyecek. Heyhat, olmuşlar bana sağır. 18 yaşım. Allah'ım nusret. Teslim olanlardanım. Bir de yaşım 18. Yahu hiç mi genç olmadınız ey yığınlar? Sıkmadınız mı yumruklarınızı benim gibi hiç? Dağlara, yokuşlara, cephelere hasret çekerek. Sahi tutsanıza ey yığınlar gençlik ahitlerinizi. Hani yeminleriniz, hani planlarınız, hani mücahitlik söylemleriniz? Olmayacağım sizin gibi. Tutmayın da elimden, vazgeçtim. Yalnız, yalnız yeter bana Rabbim. 18 yaşım. Ne diyorsunuz, çıldırmış mıyım? Allah'ım nusret. Başına da kayıt düştüm sayfanın. Ütopya değil, ütopya değil. Getirin hepsinin önüne bir gelecek zaman gibi inşallah. Büyüyeceğim fakat imanımla. Büyüyeceğim fakat hep genç Müslüman. Alışmayacağım ezilmişliğimize, alışmayacağım bölünmüşlüğümüze, alışmayacağım duyarsızlığımıza, başkalaşmışlığa ve erimeye batıl düzende. Alışmayacağım. Henüz birim. Gün gelir çoğalırım, olurum çok çok İbrahimler, İsmailler, Hasan Hüseyinlerle. Ve bir kez saydım kendimi. Bu davada bir küçük çakıl taşı. Yok değilim. Ettim idrak ve varım Allah için. Varlığımı asabiyet bağları için değil, Rabbime armağan ettim. 18 yaşım, aşk, iman, azim, kuvvet. Ufukta bir inanmış genç. Allah'ım nusret, Allah'ım nusret. Onu dine şahit seç. Onu dine şahit seç.